Arkadaşlar herkese selamlar, herkese merhabalar. Şu anda Ayt Tarih çalışıyorum. Gerçekten maşallah, <laughs> subhanallah. Evet, bu gözler bu masayı da görecek miydi şu şekilde? Yani gerçekten uzun zamandır böyle çalışmamıştım tarihi. Evet. Şu anda ne yaşıyorum? Videoyu bu arada durdurdum. Çin uygarlığının altını çizdiğime göre demek ki evet Çin'i en son anlatmış hoca bu şekilde. Evet. Böyle bir güncelleme yapmak istedim. Şu an bunu çalışıyorum. Bugün 2 tane edebiyat denemesi çözdüm. Ve evet bu kadardı. Bugün matematik yazılımımız vardı. Matematik yazılımımız arkadaşlar ilk defa bir yazılım iyi geçti. Sanırsam türevin başından beri aşırı soru çözdüğüm için sınavda yapıverdim. Güzel oldu. Sadece trigonometrik denklemler vardı. Onu da sınava 5 dakika kala çalıştığım için o biraz sıkıntı oldu ama yine denklemin formüllerini bildiğim şeyleri falan yazdım. Her neyse. Arkadaşlar şöyle bir planımdan da bahsedeceğim. Bu kitaptan tarihi böyle bayağı geçtikten sonra, bitirdikten sonra tekrarımı bununla yapmayı da düşünüyorum. Bunu da bu arada almışım okulun ilk zamanları ve unutmuşum. Hani bunu da söylemek istedim. Onun dışında yarın ne yapacağım? Yarın cuma. Yarın bir kere TYT denemem var. Bu arada bizim okulda hangi yayın olduğunu önceden bize söylemiyorlar. Sürpriz oluyor. Arkadaşlarım tabii internetten falan araştırıyorlar işte ne olabilir falan diye sınav takvimlerinden. Yarın bir bilgi sarmal tahmin ediyoruz. Ya da neydi onun adı? Apotemi diyenler var. Bakacağız. Yarın şansımıza, bahtımıza ne çıkarsa. Yarın işte öyle TYT denememiz var. Onun dışında yarın yine full tarih basmayı düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar son AYT denememde gerçekten fark ettim ki hor görmeyeceğiz arkadaşlar ya. Gerçekten hor görmemek lazım. Neyse umarım yarınki deneme güzel geçer. Ve yarın umarım Türkçe paragraflarını anlarım. Bu ara paragraflarım düştü arkadaşlar. Normalde Türkçe'de hani en kötü en kötü 34 yapıyordum. Ama bu ara gerçekten aşırı düştü Türkçe netlerim. Büyük ihtimal kafa doluluğundan kaynaklı. Yarın öyle işte merakla bekliyoruz. Ardından da tarihe devam edip sosyal denemesi, TYT sosyal denemesi çözüp türev bilgilerimle hazır tazeyken sorularını böyle bayağı bir taramak istiyorum. Evet arkadaşlar bu şekildeydi. Böyle paylaşmak istedim şu anda. Devam edeceğim çalışmaya. Hani yatana kadar devam edeceğim. Yarın sabah belki erken kalkarsam ya da işte deneme öncesi okulun kütüphanesine gidersem bakarım diye düşünüyorum. Ha bu arada yarın sosyoloji sınavımız var. Sosyoloji bahsetmiştim size. Gerçekten hayatımda bu kadar anlayışsız bir öğretmen görmedim. Gerçekten Hani sınav senesi, hani eşit ağırlık sınıfı, çocuklar bundan sorumlu değil. Hani sözelci 3 kişi var. Onlar sadece bundan sorumlu. Ve arkadaşlar hani ders de işlemiyoruz doğru düzgün. Her neyse. Adam yine arkadaşlar bayağı böyle destan gibi şöyle kalınlıkta, şu kadar kalınlıkta sayfa aralığı verip onu şey yapmış. Yani onu da okulda öyle paylaşımını halledeceğim. Çünkü onu şu an çalışmam gerçekten çok saçma olur. O kadar ezber var ki yani toplumsallaşma, neydi, tabakalaşma. Hani bir de şöyle bazen nasıl diyeyim, bazen diyorum. Bu bilgileri mesela okuduğumuzda sosyoloji kitabından diyorsunuz ki ben bunları biliyorum. Çok çerez diyorsunuz. Hatta sosyoloji kitabım umarım buradadır, içeride değildir ve şu an size gösteririm. Evet, yok arkadaşlar, içeride kaldı. Neyse, diyorsunuz ki çok çerez, hani yaparım. Sonuçta hani toplumsal roller bunlar falan hani bilinen şeyler gibi geliyor işte, ekonomi falan. Ama arkadaşlar bunun tanımlarını yapmak sınavda o kadar zor ki ve hoca hep onun istediği tarzda cevapları kabul ediyor işte. Belli şeyleri kalıp olarak yazmamız lazım yani bunun dışında istemiyor. Kendisi öyle kabul ediyor. Ve her şeyin tanımı net olacak, ayrıntılı olacak. Öyle hani şey de sevmiyor mesela. Toplumsal tabakalaşma nedir? Hani o an mesela sınavda aklınıza gelmez ama hani bir şey yazarsınız ama yine doğrudur. Onu kabul etmiyor mesela. İlla böyle şey olacak. Estetik bir cümle olacak. Onu istiyor. Bakalım yani artık yarın hakkımızda hayırlısı. Öyle bir sınav mevzusu da var. Umarım sınav kelebek olmaz. <laughs> Kelebek olmaz diyorum. Bizim tüm sınavlar kelebek oluyor da şimdi 12 olduk diye. Arada hani nasıl diyeyim bazı ortak olmayan sınavlarımız oluyor diğer küçük sınıf <laughs> küçük sınıflarla. Bizim bazı derslerimiz çünkü daha az olduğu için aynen onlarla denk gelmiyor. O yüzden bazen karılmıyoruz. Umarım bunda da karılmayız diyeyim. Yani gerçekten darlandım. Bakalım bakalım bakalım. Bu şekilde arkadaşlar, durum güncellemem bu şekildeydi. Şimdi ben tarih çalışmaya devam ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.